Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Part iki. Bugün yanımda maalesef babam yok. Çünkü şu an yemek yapıyor. Hı, tamam. Hı. Şöyle savaşçılara girelim. Hangisini seçsem? Hmm. Frank'ı seçtim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar kısa bir mola verdim. Anneme bir şey sordum ve devam ediyoruz. <laughs> Savaş topu. Ama ben sonra savaş topu oynamayacağım. Çünkü siz yokken biraz antrenman yaparken oynamıştım. T Theodor diye bir gol atmış. Ne ara kazandık? Hı. Karakterimi değiştireceğim ve savaş topu olmayacak. Mega kutu. Arkadaşlar ardı ardına basınca bir kere mesela on kredi geldi ya, hep genelde ondan veriyor. Buna aynısı bana altında yaşandı. Burada. El Primo de. Hadi ya. El Primo diye var. Hmm. Ben genelde hep bir karakter yerinde dururum. Genelde hep birkaç karakteri severim. Stu'yu seçtim bu sefer. Stu var da kostümlü kostümsüz sanabilirsiniz ama pek belli olmuyor. Aras diye bir gol attı. Mortis. Ya.
Çok yavaş gidiyordum. İlla ki ultiyi bastırdılar bana. Gel bakayım Mortis. Sen gel bakayım buraya. Ulti geldi. Ya. Arkadaşlar kendimi çekeyim şöyle buraya. Ben savaş topunu değiştirmeyi unuttum. Neyse. Ne geldi? Çok tatlı bir karakter bu. Bu çok tatlı bir karakter. Ben bunu seçtim. Çok tatlı bir karakter. <laughs> Ben bunu çok beğendim. Ben bunu, bütün paramı ben buna basacağım. Ben bunu çok beğendim. Çok tatlı. <laughs> En sevdiğim karakter bu. Bu çok tatlıymış. <laughs> Acaba nasıl bir karakter? Güzelse ben hep bununla oynarım. Başka karakterimi değiştirmem. Oo iyi. Şöyle şeyler falan atıyoruz. Dikenli şeyler. Ben bunu çok beğendim. Ayrıca. Heh, Dima diye biri gol attı. Ben bunu çok beğendim. Hayır gidiyor. Top kaleye gidiyor. Tamam top bende. Ben bunu çok beğendim. Bu çok tatlı bir karakter ama ben dondum az önce. Siz de gördünüz değil mi? Az önce ben dondum. Az önce dondum. Gördünüz değil mi? Ultimi de bastım şöyle.
Dima diye bir gol attı. Ben bu karakteri çok sevdim. Ben başka karakter seçemem ki. Bakın hep az önce bakın hep şu kısımlarda altın falan geldi. Yok, açmayacağım. Çevrim içi arkadaş yok. Hıh. Ben başka karakter seçemem. Seçemem. Ben asla başka karakter seçemem. Çok tatlı ya. Knockout değil. Knockout'ta bir kere ölünce yeniden doğamıyoruz. Sonraki tura kalıyor. Hı? Oo, sevdiğim haritalardan biri. Ama trenler biraz beni sinir ediyor tek. Bu haritada. Tamam tamam. Tren geç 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 geç. Geç trenci. Hayır. Ölmek üzereyim. Ölmüyorum, ölmüyorum. G G S. Ha ha ha. G G. G G. Diye dalga geçiyordum ama geç tren. Tren geç oradan. Ben de şuradan geçeyim tren. Hayır. Ah. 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 Tamam. Ah. Ay, ay, ay. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi ya ortaya çıkın. Aa, hesaplaşmaya kaldım. Bu ne oluyor? Ha, trene çarpmış. Dardi, dardi, dardi. Dardi yok ol, dardi yok ol. Öldürdüm. Sonunda. Helal. Bu karakterin ismi neydi? Ben bir bakayım. Bu karakter Sprout. Sanırım Sprout diye okunuyor. Ben bunu çok beğendim ya. Çok tatlı. <laughs> Ben bunu çok beğendim. Telif gelmesin, kısalım.
Telefon çalıyor arkada arkadaşlar. Maalesef. Çok özür diliyorum. Arkada telefon çaldı. Arkada biraz ses olduğu için çok özür dilerim. İnanılmaz fazla özür dilerim. Hı. Aldım. Orada saklandığını mı düşünüyorsun? <gasps> Orada biri var. Orada biri var. Eyvah, öldüm. Öldüm. Biliyordum. Maalesef. Neyse, kupa kazandık. Çok tatlı ya. Bu çok tatlı. <laughs> Günlük hediye. Ha, yok. Hı. Bu çok tatlı ya. Aa. Knockout. Tamam. Knockout'u seçtim arkadaşlar. Hı. Böyle bir ses geliyor. Genelde. Ben bir ışınlansam. Nasıl ışınlandınız? Ha, buradan. Heh, merhaba. Burada saklanmak kolay. Ne kadar basit. Acilen ışınlanmam lazım. Orada bir kavga mı var? Işınlanmayayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne, bu ne, bu ne? Koruyun beni. Neyse, tek kişi kaldı. Sen orada saklan. Sen orada saklan. Orada saklan. Fark edilme. At sonra. Hmm. Gaz bulutlarına girme sakın. Ya. Çok yavaş ateş ediyordu.
Hı, savaşacağım. Ne oluyor? Hücum. Oley, turu kazandım. Sarıya nerede? Hayır ya. Tüh. Hep gaz karakteri kalıyor en sona. Hadi öldür onu ya. Ne kadar zor olabilir ki? Oh, helal. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.